Merhaba arkadaşlar. Ahmet Kıdam, Profesör Doktor İlhan Kılıçözlü Fen Lisesi Fizik Öğretmeni. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu TYT deneme sınavı fizik soru çözümleriyle karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz bir aydınlanma sorusu. Bir öğrenci ışık şiddetini bildiği X kaynağı ve fotometre kullanarak Y ışık kaynağının ışık şiddetini ölçüyor. Işık şiddeti bildiğimiz gibi I ile gösterdiğimiz birimi kandela olan kısa muz ile kodladığımız temel büyüklükler arasında bulunan bir büyüklük. Buna göre öğrenci için temel büyüklük ölçmüştür doğru, türetilmiş büyüklük ölçmüştür yanlış. Skaler bir büyüklük, ışık şiddeti skaler büyüklüktür arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 3 seçeneği olacaktır. Bir hareket sorusu. Doğrusal yolda hareket eden K ve L hareketlilerinin konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Arkadaşlar konum zaman grafiğine bakarak önce daha soruya bakmadan yorumlamalarımızı yapabiliriz. Mesela L aracı ters yönde sabit hızla hareket etmektedir. K aracı pozitif yönde sabit hızla hareket etmiş sonra durmuştur. Araçlar 0T zaman aralığında zıt yönlerde hareket etmektedirler. Evet, L aracı negatif yönde, K aracı pozitif yönde, bu doğrudur. K aracı 2T 3T zaman aralığında sabit hızla hareket etmektedir. Yanlış. K aracı duruyor arkadaşlar bu bölgede. Konum değişikliği yok. O yüzden duruyor deriz. Bu yanlış olur. L aracı 2T anda yön değiştirmiştir. L aracı yön değiştirmemiştir. Şuradan başlamış mesela 2x konumundan 0'ı geçmiş diğer tarafa doğru gidiyor. Dolayısıyla 2T anda 0 konumundan geçiyor ama yön değiştirmiyor. O yüzden cevabımız yalnızca bir seçeneği olacaktır. Reosta bir elektrik sorusu. Elektrik devrelerinde direncin büyüklüğünü değiştirerek istenilen akım değerinin elde edilmesini sağlayan devre elemanıdır. Özdeş dirençler ve iç direnci önemsenmeyen üreteçle oluşturulan yukarıdaki düzenekte reosta ok yönde çekilirse bakalım ne olurmuş arkadaşlar. Reostayı ok yönde çekmek demek gelen akımın daha az dirençle karşılaşıp ayrılması demek. Dolayısıyla direncin azalması demek. O zaman reostayı ok yönde çekersek buradaki direnç azalır. Direnç azalır. Direnç azalırsa I3 akımı artacaktır. I3 akımı artacaktır. I2 akımı değişmeyecektir. Çünkü paralel kol olduğu için potansiyel fark değişmeyecek. I2 akımı değişmeyecektir. Bu akım değişmedi. I3 akımı arttı. Ana kol akımımız artacaktır. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3 seçeneğini kapsayan E seçeneği olacaktır. Bir kırılma sorusu, dördüncü sorumuz kırılma ile alakalı bir soru arkadaşlar. Bakalım diyor ki bize Tek renkli bir ışın ara kesitleri birbirine paralel X, Y, Z ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Işığın ortamlardaki hızları arkadaşlar. Bakın kırıcılık indislerini sormuyor. Bu sefer hızları soruyor. Kırıcılık indislerinin tam tersi olacaktır zaten büyüklük ilişkisi. Önce kırıcılık indislerine bakalım. Şuradan normalimizi çektik. Böyle gidecektik. Normale yaklaştık. Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçtik. O zaman Y'nin kırıcılık indisi X'ten fazla olacaktır. Sonra tekrar buradan geri döndük. Yani tam yansıma yaptık. Y'nin kırıcılık indisi Z'den daha fazla olacaktır. Bu tarz en büyük kırıcılığı olan ortamımız Y ortamımız. Dolayısıyla buradan şuna bakabiliriz. Şimdi şurayı sildikten sonra bakabiliriz tekrar. Her ikisinde de en büyük ortam Y ortamı. Dolayısıyla hızımızın en küçük olduğu ortam bir kere kesinlikle Y ortamı olacaktır. O yüzden şu şıkları direkt atıyorum. İki şıkka düşürüyorum. Sonra şuna bakmam lazım. X ile Z'yi nasıl karşılaştıracağım? Şartlar eşitken hangi kırılma daha fazlaysa oradaki fark daha fazladır mantığını kullanabilirsiniz veya Y ortamı her ikisi için de ortak ortam olduğu için Y ortamını yok sayarsam X ortamından Z ortamına geçiş de tam yansıma şeklindedir. O zaman X Z'den daha kırıcı bir ortamdır. Y, X, Z olacaktır. O yüzden kırıcılık ilişkisi buysa hız ilişkisi tam tersi Z, X, Y olacaktır arkadaşlar. Yani A seçeneği olacaktır diyoruz. Bir ısı sıcaklık sorusu var karşımızda arkadaşlar. Isı yalıtılmış ortamdaki ısı sahası önemsiz bir miktar su ile dolu kap içerisine bir miktar buz bırakıldıktan sonra buzun kütle zaman grafiği. Buzun. Bu çok önemli. Şekildeki gibi olmaktadır. Arkadaşlar bundan şunu anlarım. Suyun içerisine buz bırakmışız. Şöyle buzu atmışız. Atar atmaz buzun kütlesi artmış. Bakın atar atmaz buzun kütlesi artmış. Kesinlikle su donmak için hazır bekliyormuş. Suyun ilk sıcaklığı kesinlikle 0 santigrat derecedir. Buzun ilk sıcaklığı kesinlikle 0 santigrat dereceden daha küçüktür. Suyun tamamı donmuştur, donmamıştır. Bunu grafikten anlayamayız. Kesinlikle doğru olan suyun ilk sıcaklığı donmaya hazır beklediği için 0 santigrat derecedir. Yani B seçeneği. Bir manyetizma sorusu arkadaşlar. U mıknatıs, çubuk mıknatıs ve şekildeki yönde akım geçen iletken tel, şekil 1, şekil 2, şekil 3'teki gibi sayfa düzlemine yerleştirilmiştir. Manyetik alan yönlerinden bahsediyor. Manyetik alanımız biliyorsunuz N kutbundan S kutbuna doğru olduğu için K bölgesinde aşağı doğru olacaktır arkadaşlar. Yine N kutbundan çıkıp S kutbuna doğru girmeye çalışacak olduğu için L'de de yine aşağı doğru olacaktır. Yani iki seçeneğe düşürmüş bulunuyoruz. M noktasında telden geçen akım sağ el kuralına göre sağ elin baş parmağı şekilde yerleşirse 90 derece bükülen Parmaklarım, dört parmağım yani şöyle içeri doğru gösterecek. O yüzden bizim manyetik alanımızın yönü içeri doğru olacaktır M noktasında. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Son sorumuz arkadaşlar bir dalga sorusu. Serbest ve sabit uçlar arasında gerilmiş türdeş yayda oluşturulan atmalar üzerinde bulunan K ve L noktalarının titreşim yönleri şekildeki gibidir. Atmalar T sürede bir bölme hareket ettiğine göre kaç T süre sonra şurada kaç T'yi atlamışlar? Birbirini ilk kez tamamen sönümlerler. Şimdi sönümleyebilmeleri için zıt yönde bir araya gelip birbirlerinin aslında genliklerini anlık olarak sıfırlamaları gerekiyor. Önce hareket yönlerine bakalım. Titreşim yönünü bu şekilde verdiyse burası bu şekilde titreşeceği için L atması sağa doğru ilerliyor. K atması sola doğru ilerliyor. L atması sabit uçtan yansıdıktan sonra yön değiştirecek. K atması serbest uçtan yansıdıktan sonra aynen geri gelecek. Önce bir bakalım. T süre sonra buradayız. 2T, 3T, 4T, 5T. 5T anında böyleyiz arkadaşlar. Hatta tekrar çizeyim. Şöyle bir şekilde ulaşmış oluruz. L atması bu şekilde gidiyor olur 5T anında. K atmasına bakalım. 1T, 2T, 3T, 4T, B. Bu da 5T anında böyle olur. Bu tarafa doğru gidiyor K atması. Yani aslında aralarında 1T'lik daha yol aldıkları zaman 6T anında bu şekilde 1T süre sonra bunları farklı renkle çizeyim. 6T anında bu arkadaş burada, K atması burada, L atması burada. Dolayısıyla birbirlerini ne yaptılar? Söndürdüler. O zaman 6T anında tamamen birbirlerini ilk kez sönümlerler. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. İyi günler.